Arkadaşlar şu anda sesim birazcık az geliyor. Daha demin bağırdığım için oldu. Sesim birazcık az geliyor olabilir. Niye elmasım bu kadar az? Yani mücevherim sormayın. Daha demin şuradaki teklifi aldım, şu teklifi. Yani elmasla bu. Bu normalde 300 elmas. Yani almam lazımdı. Çok iyi bir kostüm. Anladınız mı? İşte neyse. Hemen şunu patlatıyorum. Ha bir de zaten 90 şekerim var. Bir tur sonra bir tane şaka açacağım. Bas. Tamam. Hızlıca gir. İlk bu Brock'la gireceğim. Çünkü zaten ilk çok kolay oluyor. Bir oğlum Edgar'la mı girilir? Neyse. Ha bu arada niye kayıt
It's time to level up.
Çünkü eskiler unutulmaz. Coca-Cola X.
Don't do that.
Leri ve logri gıcıklıyor. Artı ve logri.
Brock is OP.
Bundan daha beter yalnız. Yani bu ne ya, çok zor falan demeyin. Leri ve logri bundan kat kat daha zor.
Rocket Rain.
Kostüm de iyiymiş ha. Ben de zaten bunun kırmızısını istiyorum. Kırmızısı geldi. Bunlar zaten tek vuruş değmiyor ya. Seviye atladıkça bunların da canı artar.
Boombox,
Hasarları artar mı bilmiyorum ama.
For real?
Hasarları artmaz herhalde. Yok, artar. Aa! Patla sen.
The box goes boom.
Bu modlara çılgından sonra sakın ama sakın şeyle girmeyin kutular. Çünkü koltuk ne kadar hızlı oluyormuş ya. O zaman hiper şarjı da hızlı dolur. Dolur mu? Dolar. Bulax. Benim telefon niye kasıyor? Ben şuraya bir bombaları atsam.
Oh yeah, turning up the boombox.
Bomba. Aslında koltuğun eklendiği zamanlarda Cybersurf işbirliği duyuruldu mu? Bomba.
Oh yeah, turning up the boombox.
Geçti. Evet. Yani işte öyle bir şey oldu. Bom kutusu eklendi oyuna yani bomba.
Oh yeah, turning up the boombox. For real?
Bak bomba diyor. Yani Cybersurf eklendi Koltuğun eklendi. Ve ben zamanında
Oh yeah, turning up the boombox.
Ya ben de geldim. Tek kafalarından nefret ediyorum.
Oh no, you didn't.
Logrilerden nefret ediyorum.
Aktör
Rock is
Şomazım geliyor. Şomazım İngilizce ne demek bilmiyorum da. Hadi al, ver ver ver. Ver paramı. Oyun dondu. Oh. 2 dakika bir dışarı çıkıp geliyorum. Kardeşim bağırabilir. Bekleyin. Ya, internetim çok oldu. Kayıt durmadı değil mi? Oh tamam. Kayıt var. Ah tamam. Geldi arkadaşlar. Sizi biraz beklet. Şakayı açıyorum arkadaşlar. Şaka. Evet, şakaya verdik parayı. Şakaya verdik ya. Ne çıktı? Oh, merhaba bak Öykü. Videodayım. Çok ses çıkarma olur mu? Hadi parla. Parla. Dur parladı. Ne çıkıyor gözümü kapatın arkadaşlar.
Play nice, everyone.
Leri ve logri çıktı. Leri ve logri. Oh! Oh! Leri ve logri. Dedi. Ya. Ama Leri ve logri.
Play nice, everyone. Play nice, everyone.
Leri ve Logri'den nefret ediyorum. O sırada ben.
Great day.
<laughs> Aa, bunların ikisini de ayrı mı döndürüyor? Yok bu dönmüyormuş. Dur. Bu oyundaki en bug'lı karakter değil mi? Bak bak. Öykü bak. Yani arkadaşlar bir de şunu alacağım. Şunu. Bunu alacağım. Ama şimdi değil. Yok o onun düşüyor. Onu alacağım ama bugün değil. Yok lan bugün almayacağım. Yürü git. Neyse hadi hemen oyuna girelim. Ile. Evet girdik. Evet, kötü söz kullanma, videodayım tamam mı? Zaten kullanmıyorsunuz da bazen kullanıyorsun. Çok
Don't be fooled.
Hadi oynayalım. Bu arada sesim çok az geliyor onu biliyorum. Sesim çok az geliyor onu biliyorum. Sesim fulluyor. Geçince.
I am still
Bir de iPhone'da benim kullandığım o bir şey yok. O yüzden böyle. Oo, hemen Lori'yi çağıralım. İnternetim gidiyor ya. Gel şuraya gidelim. Oturma odasına gidelim. İnternetim gidiyor. Evet arkadaşlar. Bak bak bak. Bir tane daha Lori ver. Aa, diğeri yok mu orada ya? Tamam, nereye?
Ya
My ticket has expired.
dondum. Bu modda Neri ve Logri iyi değilmiş ya. Bir dahakine söyle ne seçeyim. Bir dahakine istediğim bir şey varsa onu seçeyim.
Lilli.
Öykü, İtalyan biliyor bu. Zaten kaybettim. Ya burada şunu kapatsan telefonu.
Obey rules like a boss.
Evet arkadaşlar, ne alayım? Yok sen buradan bir tane karakter seç, sonra ona dokun, tamam mı? Ben bakmıyorum. Ama şu yeşil olanları seçme.
Yeşil mi?
Evet. Altı yeşil olanları seçme.
Tamam, seçmem. Seçmem.
Adam ya sen seçiyorsun.
Ya bekle.
Edgar seçme de. Lan Edgar mı seçiyorsun?
Edgar seç.
Edgar'la bu mod oynanmaz ki Öykü. Ya ben de şu karamel kedileri çok istiyorum. İki güncellemedir alamadım.
YOLO!
Edgar'la oynamak.
Woo!
Ya ben seçeyim.
Brawn and beauty. Time for trouble.
Öykü dur. Dur.
Oynama.
Dur oynayalım. Hadi hadi hadi. Okumayın bu arada üstten gelen mesajları sakın. Öykü otur.
Oturdum.
Bugün bokla çekme vakti. Kola mı içsem nasıl?
Oh.
İçmiş bana da ver lan.
Brawn and beauty.
Yok verme. <laughs> Pumba. Sonra ben bunları tek. Tamam tek atıyorum. De onların canını sayda 800 canı var. 1600 olmuş. Tabii onlar da hızlıca öldüğü için sorun olmaz. Koltuğun mermisi sekiyor diyordular. Sekiyor. Yeni güncelleme sonra. Evet bu videoyu ben ayın kaçında paylaşıyorum. Ayın kaçında çekiyorum söylerim.
Bullet storm!
Bunu sizin izlediğiniz günün bunu sizin çektiğim gün izlemiyor olmanız lazım. Çektiğim gün izliyorsunuz. Bir hata olmuştur. Direkt paylaşmak zorunda kalıyorsunuz. Yani başlık olmamıştır. Oo. Bu arada ben koltuğu ve evet. Öykü dur dur. Bu arada siz yokken koltuğu ve Leon'u maxladım. Sadece hesapla. Nasıl maxladım sormayın. İkisi de 10 level zaten. Bunu zaten birazdan canı gider. Gidiyor mu? Yok ya gitmiyor. Bak. Bak.
Bullet storm!
Evet var.
Öl. Aa! Burada mısın lan? Yok yok yok. Yok. 7 yaşına gel. Pardon 6 yaşına, o zaman öğretirim. Yani okuma yazmayı öğren, anladın. O zaman sana özel hesap verdirim. Video çekersin. Canı 5 kalsın, hemen öldürelim. Bazen ölüyor mu falan hadi. Tamam kazandım.
Ay bu çok tatlı.
Ya bende o kostüm var.
Ya seçsene.
Yok o karakter var. O kostüm yok.
Ay karakter aç, karakter aç.
31 mi? Yani pahalıymış biraz alamam.
Ya.
Belki benim 50 taşım var, 79. Öykü bak ben gideceğim ama bu daha havalı. Yok ya. Dur. Arkadaşlar dur. Durun. Öykü dur. Gerçekten o kostüm gelmiş mi? Kaç liraya satışlar? Ama balkabağı tik gelmemiş. Neyse arkadaşlar. Şimdi tikle tikle savaşacağız.
Tikle tikle.
Evet. Tikle savaşıyoruz ya orada.
Balkabağı tikle.
Orada balkabağı tikle savaşıyoruz ya. Hı.
Balkabağı.
Ben de tik seçtim.
Balkabağı tik mi?
Evet. Şu an şimdi ben de tik seçtim arkadaşlar.
Tik.
Bir de videoda karakter.
Oha.
Neyse hadi. Tik iğrenç bir karakter biliyorum. En az canı olan karakter.
Ama açtı.
Yo, kupa yolunda verdiler. Artık kupa yolunda karakter vermeyi geri açtılar. Ama sadece Süper Ender verdiler.
O süper.
Evet. Süper Ender dediğime bakma, çok kötü. Keşke oyuna şöyle bir güncelleme gelse. Her şey süper olsa. O süperlerde böyle o enderliklerin daha yüksek olsa. Yani ultra efsanevi mi? İki kat. Efsanevi mi? İki kat. Evet videodayız. Evet.
Abi.
Ne haber?
Ne yapayım baba saklanıyor.
Öykü sen ne zamandan beri laf satıyorsun, döverim ha laf. O tek kafasını iki patlattı. Benim kafamı patlattı. Evet benim kafam patlattı. Yine kafa.
Kafa.
Patlatın şunu. Aa!
Kafa.
Ya ne nerede? Ya tek üç hasarı birden mi vuruyor? Bana öyle bilgi verdi. Az canlı ama çok vuruyor. Bana öyle bir bilgi verdi. Geldi. Doğru mu? Doğru mu?
Doğru bir yorumlara yazın. Bunlar hep yorum arttırma taktiği ama yine de yazın.
Abi onun altında yeşil vardı.
Yok süper enerji.
Get dangerous.
Ah, evet, hayır. Hayır, altında bir şey yazan, bir şey yazan. Neyse bunlar aa bak canı artıyormuş artık. Kafasız kaldım. Ya göremiyorum. Tamam tamam gel. Oğlum ne ara öldün? İkisi de aynı anda öldü. Şimdi 20 saniye dayanamam ben. Ama kaç saniye dayandım ya o kadar. Ah tamam geldim. Geldim. Bu modda gaz. Aferin. Yukarıdan gelen mesajları okumayın yoksa suyun... Dur benim şuraya atmam lazım. Bu beni kovalar.
Abi küfür etme videoda.
Aa, yardım edin. Tik kafaları tik. Oğlum bunlar patlarsa harbi ölürüm ben. Bu kadar canım az yani. Ne dedim ben? AFK mı gerçekten? Ya gerçekten mi AFK? Evet, AFK. AFK oyunda ama oyunu oynamıyor demek gerekiyor. Yani kısaca AFK'de diyebilirsin. Benden. Aa, yine öldü eleman. Bak eleman. Sen şey çekilseydim ben şuraya girerdim ha. Bu tura bir dahakine şey çekeceğim. Çalların içine gireceğim. Aa. Ya. Neyse lütfen kapıyı aç. Aç kapıyı. Arkadaşlar buraya bir dahakine şey çekeceğim. Süperim dolunca şuraya gideceğim. Bakalım bu bakın. Oldu ya, kapıyı aç sen. Bakalım bu bug'ı düzeltmişler. Ha. Bir otomatiğe bak. Öleceğim ya bu turda. Aa, bu kafasını çıkartıyor mu? Evet. Ya. İmkansıza geçti. Asla yenemeyeceğiz. Neyse ya. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bye. Bye.